Dünyanın en soğuk şehri Yakutsk. Rusya'ya bağlı Yakutistan bölgesinin başkentidir ve Kuzey Kutbu'na sadece 450 kilometre uzaklıktadır. Kış aylarında ölçülen en düşük sıcaklık -71 dereceye kadar düşerken ortalama sıcaklık -40 derece civarındadır. Burada arabalar sürekli çalışmak zorunda çünkü durdurulan araçlar birkaç dakika içinde donar ve kış boyunca kullanılamaz hale gelir. Evlerin su boruları donduğu için insanlar temiz su ihtiyacını nehirlerden kestikleri buz kütlelerini eriterek karşılar. Yolda kalmak ölümcül olabilir. Sürücü kısa sürede arızayı gidermeli. Aksi halde motor yağı donar ve hayatta kalmak imkansız hale gelir. Bu yüzden her şoför yanında mutlaka bir alet çantası taşır. Dışarıda kalan bir muz dakikalar içinde çekiç kadar sertleşebilir. Havaya atılan sıcak su ise yere ulaşmadan donar. Kış aylarında gün ışığı yalnızca 3 saat sürerken geri kalan saatler tamamen karanlıktır. Şehir dünyadaki en büyük elmas rezervlerine sahiptir ve Rusya'nın elmas üretiminin %20'sini karşılar. Sıcaklık farkları ise inanılmazdır. Yaz aylarında sıcaklık artı 30 derece üstüne kadar çıkabilir. Bu yıl içinde 100 derecelik bir sıcaklık farkı anlamına gelir. Dünyanın dört bir yanından daha fazla yer keşfetmek için Karadeniz Ekonomi'yi takip etmeyi unutmayın.